Efendim partiler adaylarını açıklamaya devam ediyor. AK Parti'de İstanbul'un ardından 15 Ocak Pazartesi günü başta Ankara Büyükşehir olmak üzere çok sayıda adayını da açıklayacak. İsmi Ankara Büyükşehir aday adayları arasında geçen bir isim şimdi konuğumuz olacak. Biraz siyaset konuşacağız. Kahramankazan Belediye Başkanı Sayın Serhat Oğuz bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim Ana Haber'e. İyi akşamlar.
Hoş bulduk Esra Hanım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm izleyenleri saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Efendim şimdi Ankara Büyükşehir adayı 15 Ocak'ta açıklanacak. Bunu artık biliyoruz. Size sahadaki durumu sormak istiyorum. Siz de Ankara'nın önemli bir ilçesinin belediye başkanısınız. Durum nasıl ve adınız da olası belediye başkan adayları arasında da geçiyor tabii. Ne dersiniz?
Esra Hanım, Ankara'da durum şu. Yani gerilmiş bir ok gibi Ankara. Başta İl Başkanımız Sayın Hakan Han Özcan, milletvekillerimiz, tüm teşkilatlarımızla birlikte Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımız Ankara Büyükşehir Belediyesi adayımızı anons ettikten sonra var gücümüzle sahada Ankara'yı yeniden hizmet belediyeciliğiyle tanıştırmak için var gücümüzle çalışacağız Allah nasip ederse. Herkes bu anlamda ciddi manada motive olmuş durumda ve inşallah zafer yeniden hizmet belediyeciliğinin olacak. Zafer yeniden Cumhur İttifakımızın olacak. Kenetlenmiş bir yapı var Esra Hanım Ankara'da. Adayımızın isminin açıklanmasını bekliyoruz. Ondan sonra Ankara yeniden Allah nasip ederse 2024 31 Mart'ında Cumhur İttifakı'nın olacak.
Yani Sayın Başkan, henüz aday açıklanmadı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı açıklanmadı Cumhur İttifakı'nda ama sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum.
Evet.
Ankara artık seçim atmosferine girdi diye anlıyorum. Ne dersiniz?
Tabii Ankara tabii ki Ankara uzun zamandan beri bir seçim atmosferi yaşıyor zaten. Herkes gerekli çalışmalarını yapıyor ama bizim için esas önemli olan nokta şudur. Geride bıraktığımız 5 yıllık süreç içerisinde Ankara'da pek çok kopukluklar yaşandı. Yani il belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında bazı kopukluklar yaşandı. Zaman zaman Mansur Bey bunu bahane olarak öne sürdü. Bu da Ankaralı'nın bazı hizmetleri almasına mani oldu. Dolayısıyla biz bu senkronizasyonu 31 Mart'ta seçmenimizin sağlayacağını düşünüyoruz. Yani ilçe belediyeleri, il belediyesi ve zaten bakanlıklarımız bu üçlü sac ayağı yere sağlam bir şekilde oturduğunda Ankaralı gördüğü hizmetlerin, geçmişte gördüğü hizmet belediyeciliği dönemimizde 94'ten sonra gördüğü hizmetlerin çok daha fazlasına Allah'ın izniyle kavuşacak. Mazeret belediyeciliği değil de hizmet belediyeciliğiyle tanışacak tekrar.
Bir kopukluktan bahsettiniz.
Dolayısıyla herkes kenetlenmiş durumda, yerel seçimleri bekliyor.
Bir kopukluktan bahsettiniz.
Efendim Esra Hanım.
Yani Büyükşehir'le, Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında neyi kastediyorsunuz tam olarak?
Ya şunu kastediyorum. Şimdi geçmiş dönemde mesela Melih Başkan zamanında şöyle bir şey var. İlçe belediyeleri herhangi bir konuda diyelim ki asfaltlama konusunda bir hizmet talebinde bulunduğunda Büyükşehir Belediyesi büyüklük vasfını kullanarak Ankara'da ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ayrımı yapmadan caddeleri, sokakları her tarafı asfaltlıyordu. Yani ilçe belediyelerine özellikle asfalt konusunda çok ciddi manada destek oluyordu. Mesela sosyal yardımlar konusunda geçmiş dönemde aşağı yukarı bütün ilçelerdeki sosyal yardımların ana lokomotifi büyükşehirdi. Ama bu yeni dönemde, kopukluktan kastım budur. Ama bu yeni dönemde ne oldu? Büyükşehir Belediyesi ilçe ve il ayrımını çok net bir şekilde ortaya koyunca bıçak gibi kesildi. Ne oldu? Caddeyi ben asfaltlıyorum ama sokağa karışmıyorum oldu. Geçmiş dönemde de zaten o sokaklar ilçe belediyelerinin sorumluluğundaydı ama Büyükşehir Belediyesi büyüklük yapıyordu ve oraları asfaltlıyordu. İlçe belediyeleriyle protokol yoluyla bunlar çok rahat bir şekilde çözülüyordu. Tarımsal hibeler dağıtılıyordu mesela geçmiş dönemde Melih Başkan zamanında. İlçelere bunlar dağıtıldığı zaman o senin görevin, bu senin görevin değil. Büyükşehir Belediyesi büyüklük vasfıyla şehri kucaklıyor. Tıpkı bir baba gibi, tıpkı bir anne gibi büyüklüğünü her alanda gösteriyordu. Ama bu geride bıraktığımız süreçte ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ayrımı çok keskinleştirildi. Bu da ne oldu? Vatandaşın bazı hizmetleri alması, doğru bir şekilde almasının önüne geçmiş oldu. Yani kopukluktan kastım budur Esra Hanım.
Ya aslında bazı önemli hizmetleri alamadığınızı söylüyorsunuz Büyükşehir tarafından.
O senkron, o uyum Ankara'da bozuldu. Sadece ben değil, Ankara'daki bütün ilçeler için söylüyorum bunu. Mesela geçtiğimiz günlerde biz nedir? Bisiklet yolu. Yani bisiklet yoluyla alakalı biz bir yazı yazmışız. 7 aydır, 8 aydır cevap yok. Örnek veriyorum. Somut bir örnek bu mesela. Mesela kent meydanı. Kent meydanı yapıyorum ben. Ortasında bir boru var 120 metre. Bunu Büyükşehir Belediyesi'nin çekmesi gerekiyor. Yazısını yazmışsınız. 11 ay o kent meydanındaki ASKİ'nin ana isale hattı çekilmiyor. Çekilmeyince ne oluyor? Siz hizmeti 11 ay geciktirmiş oluyorsunuz. Geçmişte böyle bir şey var mıydı? Hayır, böyle bir şey yoktu. Yani o büyük şehrin kuşatıcı, kapsayıcı kollarını bu 5 yılda Büyükşehir Belediyesi ilçelerine hissettiremedi. Eser belediyeciliği maalesef Mansur Yavaş'la birlikte bitti ve algı belediyeciliği başladı. İlçelere bakın Esra Hanım, ilçelerimizde bile yani
Bu arada şunu da yani aslında Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de Cumhur İttifakı'nın ağırlığı var. Hani hep bu da konuşuluyor ya, yani meclisteki ağırlık da sonuçta Cumhur İttifakı'nda.
doğru tabii, doğru tabii ki.
Ama buna rağmen de siz yeterli hizmeti alamadığınızı söylüyorsunuz.
Tabii ki.
Ama şöyle bir durum var şimdi. Esra Hanım, meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda doğru ama Mansur Yavaş istediği borçlanmaları alıyor. İstediği kararları alıyoruz. Ne istiyorsa, hangi konuda yetki istiyorsa veriyoruz. Bütçeyi biz onaylıyoruz Büyükşehir Meclisi'nde. Arzu ettiği bütçeyi bakın geçtiğimiz günlerde onayladık. 98 milyar şirketleriyle birlikte bütçe onayladık biz. Kullanması gereken bütçeyi de veriyoruz Sayın Mansur Yavaş'a. Bu kadar şey yaptıktan sonra da biz diyoruz ki önünü bu kadar açıyoruz, bu kadar imkan sunuyoruz. Hani nerede hizmet diye sormaya hakkımız yok mu? Mesela benim kendi ilçemde önümüzdeki günlerde inşallah göreceğiz. Onlar da sahaya inecekler, saha çalışmalarına başlayacaklar. Vatandaş soracak Ankara Büyükşehir'de. 98 milyar bütçem vardı. Senin önünü bu kadar açtılar. Mecliste her istediğine evet dediler.
Her
Borçlanma istedin verdiler. Sonuçta ne oldu?
istediği o çıktı mı? Yani Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nden çıktı mı?
Ama her istediği şöyle,
Yani her istediği derken tabii yani önemli bir takım projelerden bahsediyorum.
bütçeyle ilgili Esra Hanım, bütçeyle ilgili şeyler.
Bütçeli.
Yani bütçeyle ilgili şeyler, borçlanmayla ilgili şeyler. Ego otobüsü aldı Sayın Yavaş, borçlanması bizden çıktı. Örnek veriyorum. Polatlı içme suyuyla alakalı mesela bir çalışma yapacağız dedi. Borçlanması Büyükşehir Meclisi'nden çıktı. Yani Ankaralı'nın menfaatine olacak her şey o mecliste onaylanmıştır. Yani hiç kimse şunu söyleyemez. Ankaralı'nın menfaatine olacak işler vardı. Evet ama Büyükşehir Meclisi'nde bunlar onaylanmadı diyemez asla. Ankara halkının menfaatine olacak her şey Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden geçmiştir. Geçtiği için de biz eleştiriyoruz. Neyi? Ya bak bu kadar imkan açıldı. Meclis senin bu kadar önünü açtı. Mesela Kahramankazan'da yaptığın bir tane bina var mı diye sormak bizim hakkımız değil mi? Ankara'nın diğer ilçelerinde bir taş üstüne taş koydunuz mu? Bir tane aile yaşam merkezi açtınız mı diye sormak bizim hakkımız değil mi? Dolayısıyla engellenme de tırnak içerisinde geride bıraktığımız dönemde Mansur Bey'in kullandığı temel argümanlardan bir tanesiydi. İnanın hiç engellenme falan söz konusu bile olamaz. Ama bunlar sadece mesela bir şeye itiraz ettiğimiz zaman ASKİ'nin su zammını mesela mecliste biz reddetmiştik. Su zammı olmasın dedik mesela. Ankaralı suyu daha ucuza kullansın dedik mesela. Mansur Bey hemen feryat figan ASKİ batırılıyor, batırılıyor, batırılıyor dedi ve sosyal yardımları kesti.
Ama tabii diğer kaynaklardaki, diğer kalemlerdeki zamlar gerekçe gösterilmişti.
Yani meclise rağmen değil.
O aynı tartışma hatırlarsanız İstanbul içinde olmuştu. Su zammı ile ilgili.
Tamam Esra Hanım ama kendi Mansur Bey göreve gelmeden önce ne dedi? Lütfen hatırlayın. Bu dedi hava gibi bir şeydir. Bu dedi bir haktır, vatandaşlık hakkıdır dedi. Parayla olur mu dedi. Mansur Bey'in kendi sözleridir bunlar. Biz şunu bekliyoruz yani. Madem öyle söylüyorsa Sayın Yavaş suyu daha da ucuzlatması gerekir. Tam tersine zamlamaya kalktığı zaman biz itiraz ettik buna. Yani bizim itirazlarımızın ana gerekçeleri hep bu tarz şeyler Esra Hanım. Yoksa Cumhur İttifakı, yoksa Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi Mansur Yavaş'ın vatandaşın lehine yapacağı hiçbir konuda Mansur Yavaş'ı engellememiştir. Engellemez de zaten. Bu bizim hizmet anlayışımıza ters düşer.
Şimdi tabii 15 Ocağı biraz önce işaret ettim. Aslında sizin de adınız geçiyor dedim. Siz biraz o konuya pek girmek istemediniz ama ben bir daha sormak isterim. Ne dersiniz? Şimdi editör arkadaşım da başlık olarak da yazıyor. Kimi açıklayacak AK Parti Ankara için diye çok merak ediliyor. Belki bir isim vermezsiniz ama kendi iddianız üzerinden sormak isterim.
Vallahi Esra Hanım, <clears throat> Cumhurbaşkanımız kimi açıklarsa açıklasın, açıklanacak isim üzerinde biz kenetlenmeye hazırız. Bu kadar nettir yani bu. Dolayısıyla biz her zaman Cumhurbaşkanımızın yolunda olacağız. Bu soru bana her sorulduğunda ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı şeyi söyleyeceğim müsaadenizle. Biz Cumhurbaşkanımızın yolunda olacağız. Biz ama asla ve asla yoldan çıkmayacağız. Cumhurbaşkanımız bize nereyi uygun görürse, nereyi ya da şurası sana emanet derse, emanet ederse biz o emanete sahip çıkmanın mücadelesini vereceğiz. Bizim için önemli olan Ankara'nın yeniden hizmet belediyeciliğiyle tanışmasıdır. Yeniden Ankara'mızın Cumhur İttifakı'nın güvenli ellerine bırakılmasıdır. Ankara'daki bu uyum bozukluğunu ancak ve ancak Cumhur İttifakı'nın birlikteliği kurtarabilir ancak. Yoksa önümüzdeki günlerde de yine mazeretler öne süren, yine meclisi suçlayan, yine bakanlığı suçlayan, yani hizmet üretmek yerine bahaneler üreten bir belediyecilik anlayışıyla Ankara karşı karşıya kalır.
Şimdi tabii
Cumhurbaşkanımız kim açıklarsa açıklasın, biz onun etrafında kenetleneceğiz Esra Hanım.
evet. Şimdi tabii ki Ankara'nın genel siyasetini konuşacağız. Aday kim aday olur onu da konuşuyoruz ama ben biraz Kahramankazan'ı da konuşmak isterim. Bir sanayi bölgesi ve bu geçtiğimiz 5 yıl içinde şunu da sormak isterim. Siz Serhat Oğuz Kahramankazan'a nasıl bir imza attı, ne dersiniz?
Evet. Serhat Oğuz Kahramankazan'a nasıl bir imza attı? Şunu söyleyeyim öncelikli olarak. Kahramankazan'da göreve gelince dedik ki biz farklı ne yapabiliriz? Yani farklı ne yapabiliriz? Bizim bir iddiamız vardı. Üreten belediyeciliği kuracağız dedik. Üreten belediyecilik anlayışıyla bakın Türkiye'de hiçbir belediyenin yapmadığı bir şey yaptık Esra Hanım. İnternet erişim ve altyapı lisansına sahip Kazan Belnet isimli bir şirket kurduk. Peki bu şirket ne işe yarıyor? Bu şirketin şu an 6000 abonesi var ve internet hizmeti veriyor vatandaşlarımıza. Kahramankazan'daki 6000 ailenin internetini kurduğumuz Kazan Belnet şirketi veriyor. 34 tane kardeşimize biz burada istihdam imkanı sağlamış olduk. Yani hem istihdam hem üretim hem de Ankara'ya yepyeni bir marka kazandırdık. Kazan Belnet. Bakın bu tekrar altını çiziyorum. Türkiye'deki bütün belediyeler içerisinde sadece Kahramankazan Belediyesi tarafından gerçekleştirilmiş bir hizmettir. Kazanbel Beton'u kurduk, üretim yapıyoruz. Kazanbel Beton da yine bizim üreten belediyecilik anlayışımıza uygun bir şekilde kuruldu. Ve burası bir yıl içerisinde yaklaşık 300 milyon gibi çok devasa bir ciroya ulaştı. Yine orada da 30'un üstünde kardeşimize istihdam imkanı sağladık.
Yani Kahramankazan'da biz yerli ve milli projelerin merkez üssü olacağız demiştik. Allah razı olsun. Geçmişten itibaren Kahramankazan'da zaten TUSAŞ çok büyük projelere imza atmış. Ama bakın bizim dönemimizde ne oldu? Kahramankazan'ımıza yerli ve milli tankımızın da üretim üssü Kahramankazan'a geldi. Onun için biz diyoruz ki milli projelerin ve milli duruşun merkez üssüyüz diyoruz. Mesela gıdanın kalbi olacağız dedik. Geçtiğimiz ay Kahramankazan'ımız Türkiye'nin en büyük gıda kentinin temelleri atıldı. Bu büyük projeye ev sahipliği yapıyor. İnsan merkezliyiz Esra Hanım, çözüm odaklıyız, adiliz, şeffafız, ehliyet ve liyakata göre hareket ediyoruz. Bakın insan merkezli çalışacağız dedik. Kahramankazan'da 2050 tane bugüne kadar öğrenciye burs vermişiz. Bu sene 1000 öğrenciye burs veriyoruz. 1000 tane üniversite öğrencisine Kahramankazan'da biz burs veriyoruz. Hamdolsun. Bu bizim insan odaklı belediyecilik anlayışımızın bir neticesidir. Engelli kardeşlerimiz için, çocuklarımız için engelsiz kafe kurduk. Onlara bir istihdam alanı açtık. Gençlerimiz için mahalle kültür evleri kuruyoruz. 4 tane mahalle kültür evi, KGM'imizle birlikte 5 tane mahalle kültür evimizde toplam 4500 evladımıza hizmet veriyoruz. Kahramankazan'da son sınıfa gelen 12. sınıftaki 5 yıldır bütün çocuklarımızı Çanakkale'ye götürüyoruz Esra Hanım. Bakın bu çok kıymetli bir şeydir. Çocuklarımızda milli ruhu, milli şuuru uyandırmak adına, tarihini tanımaları adına 12. sınıfa gelip de Çanakkale'yi görmeyen son 5 yılda bir tane öğrenci göremezsiniz. Bunlar bizim için çok önemli. Kahramankazan'da halk ekmek kurduk. Bakın Kahramankazan'a halk ekmek hizmeti veriyoruz biz. Yine aynı şekilde. Tarımsal hibeler konusuna az önce mesela Büyükşehir açısından değinmiştik ama geçtiğimiz sene Türkiye'de ilk defa biz hamdolsun 10.000 dönüm araziye yağlık ay çekirdeği ekimi gerçekleştirdik. 10.000 dönüm. Bu çok büyük bir alandır. Kahramankazan'ın boyunu aşan bir çalışmadır ve pek çok hamdolsun belediyemize de model olmuştur, örnek olmuştur. Bunun dışında yapısal hizmetler anlamında merkezi hükümetimizden de aldığımız desteklerle Kahramankazan'ımıza 150 yataklı devlet hastanesinin açılması, öğrenci yurdumuzun hizmete açılması, 200 dönümlük millet bahçemizin hizmete açılması, 2 tane kapalı halı sahalarımızın yapılarak öğrencilerimizin hizmetine sunulması, tam 7 tane yeni okulun yapılarak hizmete açılması. Yani bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman ortaya az evvel söylediğim şey çıkıyor. Biz insan odaklı, çözüm odaklı, adil, şeffaf, ehliyet ve liyakata göre şehrini yöneten bir belediyecilik vizyonuyla seçmenimizin karşısındayız. Tam 5 yıldır. Yaptığımız tüm hizmetlerin ortasında insan var. Bakınız şehir merkezlerine doğalgaz geliyor, geldi. Biz 28 tane köyümüze doğalgaz götürdük Esra Hanım ve bizim mottomuz şuydu: kerpiç evler de doğalgaz yakacak. Hamdolsun Kahramankazan'da 28 tane köyümüzde <clears throat> kerpiç evler de doğalgaz yakıyor.
Bu çok önemli. Belediyeyiz ama sadece bakın insanlarımızla ilgili konularda değil, çevremizle ilgili, doğayla ilgili ve sokak hayvanlarımızla ilgili konularda da adım atıyoruz. Bölgenin en büyük 1500 kapasiteli hayvan barınağını hizmet açtık.
Özellikle sokak hayvanlarına bir parantez açmak isterim. Çünkü Ankara'da da peş peşe olaylar oldu biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bir çocuğumuz Tunağan hala tedavi altında, çok ağır yaralanmıştı. Şimdi bütün büyük şehirlerin, sadece büyük şehirlerinde değil, yani diğer şehirlerinde meselesi işte en sonki raporlara göre 3 milyona yakın başıboş köpeğin olduğu söyleniyor sokaklarda.
Evet.
Ankara'da bu meselenin en yoğun yaşandığı yerlerden biri, biz onu anlıyoruz. Şimdi bu konuda bir bakış açınızı da öğrenmek istiyorum öncelikle.
Evet, doğru.
Sonra da yani bu meselenin çözümünde ne yapacaksınız, ne yapılabilir?
Esra Hanım, biz 1500 kapasiteli hayvan barınağını kurarken ki amacımız buydu. Orası sadece bir hayvan barınağı değil. Yani kelimenin tam anlamıyla bir sokak hayvanlarımız için kurduğumuz bir yaşam alanı. Orada hayvan hastanesi de var örneğin. Yine orada sokak hayvanlarımızı alıyoruz, güvenli bir şekilde onları muhafaza ediyoruz ve sahiplenmek isteyenlere de bunları sahiplendiriyoruz. Ayrıca onların hastalıkları varsa onları tedavi ediyoruz. Kısırlaştırmayla ilgili bakanlığımızın talimatları doğrultusunda yine orada adımlar atıyoruz ve burası 16 dönümlük devasa bir alan. Esra Hanım, onlar da bizim canımız, onlar da bizim bir parçamız, onlar da bizim hayatımızın, günlük yaşantımızın bir parçası. Dolayısıyla onlara da kendi hayatlarını idame ettirebilecekleri uygun ortamlar hazırlamak bizim görevimiz. Kahramankazan'da bu hayvan barınağımızın dışında bakınız bu sokak hayvanları ile ilgili şunu da yapıyoruz. Şehrimizin uzak noktalarında, yani daha kırsal noktalarında bizim besleme alanlarımız var. Bu hayvanlarımız için biz oralara günlük yiyecekler bırakıyoruz. Neden? O yiyecekleri oraya bırakıyoruz ki şehir merkezimize inmesinler diye. O doğal yaşam alanları içerisinde de bu hayvanlarımıza besin desteği veriyoruz. Onların da zarar görmemesi bizim sorumluluk alanımızda. Yani onların barınabilecekleri mekanlar oluşturmak, onların doğal yaşam içerisinde varlıklarını sürdürebilmesi için besleme noktaları oluşturabilmek. Aynı zamanda barınağımızdaki muhafaza ettiğimiz hayvanlarımızı edinmek isteyen vatandaşlarımız olursa da o vatandaşlarımıza bu hayvanları edindirmek ve onların takibini yapabilmek. Aşılarından tutun her türlü hastalığının da takibini yapabilmek. Bu işin en güzel çözüm yolu da inanın budur Esra Hanım. Onlar da bizim hayatımızın bir parçası çünkü.
Evet Sayın Başkan, şimdi ben tabii bu 15 Ocağı çok merak ediyorum. 15 Ocak'ta hani kim açıklanacak <laughs> diyoruz Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak, ama şunu da sormak istiyorum. İlçe adayları da açıklanacak mı 15 Ocak'ta?
Ha, onu bilmiyorum Esra Hanım. Yani bildiğim kadarıyla 15 Ocak'ta Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir açıklama yapacak Sayın Cumhurbaşkanımız. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri orada ilçe belediyeleri açıklanacak mı? Doğrusu benim net bir bilgim yok ama bildiğim kadarıyla Büyükşehir Belediyeleri açıklanacak.
Evet, Büyükşehir Belediyeleri, işte ilçeler de tabii ayrı ayrı hepsi kendi başına çok değerli ve çok önemli, merak ediliyor.
Evet. Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Yani şu stratejinizi biraz da yani kampanyayı biraz da öğrenmek ve anlamak istiyorum. Hani Ankara'da hangi başlık öne çıkacak? Siz hizmet belediyeciliği dediniz ama yani yapılan eksikler mi, yanlışlar mı işaret edilecek, yoksa bu önümüzdeki 5 yıl için Cumhur İttifakı'nın yani en büyük projesi ne olacak Ankara için mesela?
Vallahi Esra Hanım şunu söyleyeyim. Bu dediğiniz konulara ben de bütün yüreklilikle ve böyle açık açık konuşmakla cevap vermek isterim ama sonuç itibariyle burada bir yol haritası var. Sayın Cumhurbaşkanımız Büyükşehir Belediye Başkan adayımız açıkladıktan sonra hiç kuşkusuz seçim stratejisini genel merkezimiz ve belediye başkan adayımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız uygun gördükleri şekilde devam ettireceklerdir. Şu anda öyle bir şey söylememiz zor. Yani bir şey söylemem zor. Çünkü ben sonuç itibariyle Kahramankazan Belediye Başkanıyım. Partimizin seçim stratejisiyle ilgili bir cümle kurmam çok büyük yanlış olur. Ben ama sadece şunu söylüyorum. Sahadan haberler dediğiniz için söyledim az evvel de. Sahadaki beklenti şu. Yani Ankara'daki seçmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile Büyükşehir Belediyesi Genel Merkezi arasına sıkışmış bir belediye başkanından rahatsız. Dolayısıyla eli geniş, her kesimle rahat diyalog kurabilen, bakanlıklara ulaşabilen, aşağıya doğru ilçe belediyelere rahat iletişim kurabilen, sadece medyadaki algılarla değil, ürettiği eserlerle de Ankara'ya mührünü vuran bir belediye başkanı beklentisi var. Kamuoyunun beklentisi işte bu yönde. Ve Ankara dinamik bir şehir. Ankara Cumhuriyetimizin başkenti, Cumhuriyet bu şehirde kuruldu. Dolayısıyla o dinamizmine ayak uydurabilecek bir belediye başkanı beklentisi vardır. Sahanın beklentisi budur. Yani polemik ya da ne bileyim mazeret değil de işine odaklanan, sürekli proje üreten, yaptığı işlerle gündeme gelen, ürettiği eserlerle gündeme gelen bir belediye başkanlığı beklentisi var. Mesela Mansur Bey uzun müddet Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcılığı üzerine Ankara kamuoyunu Esra Hanım uzun müddet meşgul etti. Siz de takip ettiniz. Şehir 6 milyonluk bir şehir. Mansur Bey'den hizmet beklerken Mansur Bey Cumhurbaşkanı adaylığı da Cumhurbaşkanı yardımcılığı adaylığı ki o da bir ayrı soru işaretidir. Yani seçilmeyen bir makam olan Cumhurbaşkanı <laughs> yardımcılığına Mansur Bey aday olarak seçmenin önüne gitti. Bu da ayrı bir garabettir. Yani bürokratik bir makamdır sonuçta Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve seçimle o makama gelinmez. Ona rağmen kamuoyunu meşgul ettiler. Uzun müddet bu tartışıldı, bu görüşüldü. Mansur Bey Yani belediye meclisine gelmiyor zaten. Kamuoyunun önüne de çok fazla çıkmıyor. Seçim döneminde çıktı. Şimdi yine Mansur Bey yok. Mesela bugün Büyükşehir Meclisi var yine. Mansur Bey yine Büyükşehir Meclisi'nde yok. Yani Ankara gündemini takip eden, Ankara'nın sorunlarını takip eden ve bunlarla ilgili kamuoyu önüne çıkıp benim şu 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 çözüm önerilerim var, ben şunları yapacağım, ben bunları yapacağım, şunları bitirdim diyen ve düzenli olarak kamuoyunu bilgilendiren bir belediye başkanı özlemi var mı? Evet var. Ankara kamuoyunda böyle bir beklenti var. Dediğim gibi yani Mansur Bey Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne,
Peki somut olarak, buyurun siz cümlenizi bitirin, ben sonra söyleyeyim.
yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile Büyükşehir Belediyesi arasında sıkışmış bir belediye başkanı profili var Mansur Bey'in. Artı kadro konusunda da ciddi sıkıntılar yaşıyor Mansur Yavaş. Geldiğinden beri hiç değiştirmediği daire başkanlığını 6 kere 7 kere değiştirdi. Genel müdürlükleri kaçar defa 6 kere 7 kere değiştirdi Sayın Yavaş. Yani Osmanlı'nın en çok sadrazam değiştirdiği dönem Osmanlı'nın hep duraklama ve yıkılış dönemleridir. Bakın yükselme dönemlerinde az bürokratların değiştiğini görürsünüz. Mansur Bey bürokratlarını tabiri caizse birer ikişer birer ikişer leblebi gibi harcıyor. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Siz 5 yılda 7 tane bürokrat değiştirirseniz yani bir tane bürokratınıza 8 ay düşüyor. 6 ay, 6 ay, 7 ay düşüyor. 6-7 ayda bu adamlar ne üretecekler, neyi planlayacaklar? Bir kurum analizi çıkarmaları lazım. Bir bütçe analizi çıkarmaları lazım. Bir strateji ortaya koymaları lazım. Sonra yürüyüp gitmeleri lazım. Ama böyle değil ki. Büyükşehir Belediyesi'nde bakıyorsunuz Mansur Bey bazı dengeleri tutabilmek için kadro kuramadı işte. Esra Hanım kadro kuramadı. Kadro, siz de bir televizyoncusunuz. Yıllarca bu işi yapan bir insansınız. Kadro olmadan hizmet olabilir mi? Olamaz. Kadro kuracaksınız. Sonra strateji üreteceksiniz. Sonra bütçe planlaması yapacaksınız. Sonra netice alacaksınız. Var mı öyle bir şey? Yok. Daire başkanlıklarında 6 defa değişim yaparsanız Ankara'ya ne üretimi yapacaksınız? Yani bütün bürokratlar belediye başkanına bakar. Belediye başkanı bir strateji koyar, bir hedef koyar ve arkasından bürokratları gelir yürür. Ankara'daki trafik sorunu nasıl çözeceği Mansur Bey'e sorulduğunda yol yapmak dedi. Ne kadar yol yaparsanız o kadar trafik problemi olur dedi Sayın Yavaş. Şimdi belediye başkanı olaya böyle bakarsa elbette ki onun altındaki bürokratlar da yol yapmayı değil, oturup var olanı seyretmeyi tercih eder. Kaldı ki siz bir de bunun üstüne çok fazla kadro değişimini koyarsanız ne olacak? İşte hizmete susayan, hizmet isteyen kamuoyundan kastım budur. Yani çok fazla kadro değişikliği Ankara Büyükşehir'i pek çok hizmetten mahrum bırakmıştır. Kadro değişikliği.
En
Bakın Melih Bey döneminde bir tane
önemli problemi bu olarak görüyorsunuz, kadro değişikliği. Ya kadrolaşma aslında.
iş üretme konusunda iş kadrolaşma, şimdi kadrolaşma görev değişimi.
Ya şunu mu anlıyorum? Yani belediyelerin bir hafızası vardır. Yani oralarda çalışan, özellikle uzun yıllar oralarda çalışanlar, özellikle büyük şehirler için bir oranın hafızasıdır. Siz diyorsunuz ki o hafızalar çok değişti.
Evet. Çok doğru.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. Aynen öyle Esra Hanım. Melih Bey zamanında 45 günde, 65 günde, 70 günde hazırlanıp bitirilen, hizmet açılan üst geçitler vardı. Bunu bu kadrolar yaptı. Dolayısıyla hani bu tecrübeli kadrolar da bir taraftan diskalifiye edildi ama yerine yeni kadrolar ikame edilmedi. Belediye başkanı sonuçta her türlü detayı çalışamaz ki, talimatını verir, vizyonunu koyar, ondan sonra ortaya eser çıkar. Mansur Bey kadro kuramadı. Alt kadroları maalesef Mansur Bey'in çok ama çok eksik. Bu eksiklik 5 yılda giderilemedi. Bu da Ankara'nın pek çok hizmetten mahrum kalmasına neden oldu. Süreç planlaması da yok Mansur Yavaş'ın. Yani hep palyatif çözümler bakın. Hep palyatif, yani lokal çözümler. Emeklilerle ilgili bir konu gündeme geliyor. Mansur Bey emeklilerle ilgili ben şunu yaptım diyor. Güzel bir şey de ya sen asli görevin o değil ki. Ankaralı suyu pahalı içiyor. Sen onu çöz. Onu çöz. O da insanların ekonomisine çok büyük bir katkı değil midir mesela?
Sayın Başkan, peki hiç beğendiğiniz bir hizmeti oldu mu Mansur Yavaş'ın?
Dolayısıyla yani o
Onayladığınız, beğendiğiniz?
Mansur Bey'in onayladığım, beğendiğim, ben mecliste aynı zamanda grup sözcüsüyüm Esra Hanım. Mecliste teşekkür ettiğim konular elbette ki oldu. Mesela asfalt konusunda çok fazla söyledik, söyledik, söyledik. İlçeme asfalt atıldığı için teşekkür ettim. Faaliyet raporunu görüşürken de Mansur Bey'e bunu söyledim. İlçeme yapılan bu mesela asfalt hizmeti için teşekkür ediyorum dedim. İçme suyuyla ilgili özellikle altyapıyla ilgili bazı bir takım konular gündeme geldi. Yaptığı şeyler oldu. Ben teşekkür ediyorum dedim. Ama arkasından da şunu söyledim. Bu hizmetler için teşekkür ediyorum ama bütçenize göre hizmet istiyorum dedim. Ben bir ilçe belediyesi olarak 100 milyonluk projeler gerçekleştiriyorum. Siz de tek kalemde 100 değil de 500 milyonluk bir proje yapın Kahramankazan'a dedim. Eleştirdiğimiz yer burası. Biz Büyükşehir Belediyesi sıfır bir şey yapmıştır, hiçbir şey yapmamıştır değil. Büyükşehir Belediyesi büyüklük vasfına uygun eser üretemiyor. Esra Hanım, ben bunu söylüyorum. 17 tane kreş açtım diye öğrenemez Büyükşehir Belediyesi. Sen 100 milyarlık bir bütçe yönetiyorsun. Ben 2 tane kreş açtım. Ben bütçeme göre derim ki ben 2 tane kreş açtım. Neden? Benim bütçem belli çünkü. Ama sen bütün belediyeleri alt alta diziyorsun, 2 ile çarpıyorsun, Büyükşehir'in bütçesi etmiyor. Bu kadar büyük bir yapıdan daha büyük hizmetler bekliyoruz. Yoksa yapılan her güzel şeye de biz mecliste destek oluyoruz zaten. Onay da veriyoruz zaten. Teşekkür de ediyoruz yeri geldiği zaman. Ama hızlı, sürekli çözüme giden, eser üreten belediyecilikten Mansur Bey biraz yavaş kalıyor. Yavaş kalıyor ve 31 Mart'ta inşallah Ankara'yı bu yavaşlıktan kurtaracağız.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim Esra Hanım.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Sağ olunuz.